Ya ben doğru düzgün bir şey bile yapamıyorum yani, anladın mı?
Günaydın.
Günaydın.
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
Benden de iyi. Nasıl gidiyor hayat?
Güzel. Senin nasıl gidiyor?
Fanlar yine hediye göndermiş.
Sağ olsunlar.
Ulan vay anasını ya.
Çok tatlı değil mi?
Tatlıymış.
Hoşuna gidiyor mu böyle şeyler Sedat? Ben de alayım.
<laughs> Hala Elif Sedat da şu an çıkamadı.
Hoşuna gidiyor mu böyle oyuncaklar?
Evet.
Bir şey söyleyeyim, sabah gittim bir şeyler almaya, aklıma geldi sana oyuncak alacaktım.
Ben
Yarın alayım sana.
Sen beni oyuncak ettin zaten. Oyuncak almana gerek yok.
Boş boş konuşup benim sinirimi bozma. Duydun mu?
En büyük oyuncak benim zaten.
Keyfin yerinde. Güzel.
Keyfim yerinde değil de ne olduğunu bir anlamaya çalışıyorum sana.
Maşallah.
Sana sürprizim var bugün.
Hiçbir şey hak etmiyorlar.
Bir de siz dün Bugün iyisiniz.
Neyse sürprizin getir buraya bana ver.
Bu nasıl oldu?
Bu nasıl oldu?
Hiçbir şey hak
Kötüydünüz, bugün iyisiniz derken
İnsanlar konuşuyor ya.
Sabaha kadar
Bence de.
Hiçbir şeyi hak
Hiçbir şeyi hak etmiyorlar.
Bilmiyorum.
Yaren sana ne oldu yine şimdi?
Aa Yaren'cim ne oldu ya?
Ben
Sen sus Ozan.
Ozan.
Sen bugün konuşmayacaksın.
Bir konuşamadık şu anda biliyor musun?
Ya evet,
Tabii müsaade ederseniz konuşalım.
Asla konuşamadık.
Sorry.
Sen değil.
Konuşmuyorsun.
Konuşmuyorsunuz ki abi siz de yani. Milletten müsaade istiyorsunuz.
Duymadım, bir şey söyledin, duymadım.
Tamam, müsaade ederseniz konuşalım dedim.
Haklı.
Sen de hani bir şey konuşacağız diyorsun ya. Ne konuşacağız?
Geldiğinde konuşacağız onu. Ya da ben geleceğim sana, sürprizim var.
Ha, yalandan.
Yo.
Abi vallahi Burak helal olsun lan, yapıyorsun bu sporu. Ben beceremedim kanka. Vallahi helal olsun ya.
Neyi beceremedin mesela?
Bir şey yapmak
Beceriksiz misin? Neyi beceremedin?
Beceriksiz oldum artık.
Neyi beceremedin?
Hiçbir şey yapamadım.
Neyi beceremedin?
Doğru düzgün tepki bile koyamıyorum, anladın mı? <laughs> Görünce gülüyorum ben. Tripten trip, şekilden şekile giriyorum ya.
E tamam, bu güzel bir şey.
Günaydın.
Günaydın.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
İyiyim ben de.
Burak dün bölümlerin falan yayınlandı. Tepkiler nasıl?
Tepkiler iyi ki Tansu'dan hemen elektrik soğumuş.
Güzel, güzel de.
Hemen elektrikler kesilmiş.
Ne?
Linçlendim.
Siz ayrıldınız mı şimdi?
Niye? Niye linçlendin?
Evet Burak.
Ha, ya dün benim çok kafam yerinde değildi.
Daha çok
Takip edemedim konuşmanı.
Ayrıldılar ya.
Elektrikler kesilmiş, belediye çalışmıyormuş.
Konuştunuz mu?
Arasana belediyeyi, Şeyda, belediyeyi.
Ya arasak da artık sana borular döşeyemiyorlar yani. O kadar kesik hatlar.
Ha, siz yani diyorsunuz ki Burak bölümleri yayınlandığı için elektrikleri kesti.
Bir şey diyeceğim.
Aynen aşkım, doğru anladın.
Neden döşeyemiyorlarmış?
Yani bilmiyorum, bir başlıyor sendeki elektrik bir bitiyor.
Herkese yaramıyor Burak.
Yani insanların hisleri değişemiyor mu hayatta?
Nasıl bir his bu kadar değişebilir?
Yani
Bu kadar çabuk başlayıp bu kadar çabuk bitebiliyor mu hisler?
Son his bükücü.
Demek ki gerçek değil
Nasıl bitebilir ya?
Bir günde
Ya bir şey diyeceğim, olayları siz nereye çekiyorsunuz ben anlamadım.
Ne demek nereye çekiyorsunuz ya?
Ne yapayım yani?
Diyeceğim diyorsun ki çabuk değişebilir ya hisler diyorsun.
Bak
Tamam, demek ki etken olabilecek şeyler arkadaşlar.
Dur dur.
Etken olabilecek şeyler var demek ki.
Bana bak, dur sus.
Ozan niye gülüyor?
Ya bir şey diyeceğim. Tansu dışında hepiniz konuştunuz. Bir Tansu konuştu.
Çünkü
Ne diyecek? Ben bunu merak ediyorum.
Diyorum ki bu kadar çabuk başlayabiliyor ya bu hisler nasıl bu kadar çabuk bitebiliyor? Bundan bahsediyorum ben.
Zamanla vakit geçiriyorsun yani hayatta.
Sen demedin mi bana senden hoşlanıyorum, seni istiyorum diye? Bir günde ne değişti bunu soruyorum ben de.
Başka biri mi var Burak?
Anladım.
Sen çok kötü birisin Burak.
Bir ses Burak.
Ama olan bana oldu.
Gülüşe bakar mısınız?
Birisin Burak. Komik değil Tuğba şu anda.
Sen çok kötü birisin.
Ben şu an ciddi bir şey söylüyorum.
Yani ben sana iyi niyetli yaklaştıkça, dürüst bir şekilde yaklaştıkça kötü niyetli mi oldum?
Ne? Her şeyi de dürüstlük altına sığdırmayın rica ediyorum ya.
Tam neye sığdırayım? Yalan mı oynayayım? Alecengizlik mi yapayım burada?
Lütfen ya. Bu her şeyi yapın yapın yalan mı söyleseydim?
Tamam ne yapmam gerekiyor benim Şeyda?
Tamam da bir günde nasıl
Bir günde ne başladı da ne
Bir şey istedim.
Gerekiyor.
bitirdin bundan bahsediyorum sana ben şu anda. Bir günde ne bitti bu kadar çabuk?
Bir günde bitmedi. Kim diyor bir günde bitti? Biz dün konuşmadık mı bunları?
O zaman niye bana ondan önceki gün olur ilerisi var deyip beni oyaladın? Bundan bahsediyorum ben de.
Ben gelip konuşuruz orada. Gerçekten anlaşamayacağız burada.
Ya bırak ya sen var ya gerçekten ben bu kadar insanı karşıma alıp sana güvendim. Dedim ki Burak böyle biri değil, böyle biri değil diye güvendim. Bana yazıklar olsun. Başka da hiçbir şey demiyorum.
Dedi gım.
Dedim.
Oğlum sabah sabah ne oldu lan öyle?
Daha dur başlamadık. Yaren.